Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Doğu Türkistan'da on dört yasa dışı internet kullanımı açıklandı. Çin Komünist Partisi'nin son yıllarda uyguladığı Uygur Türklerinin kimlik ve kültürüne yönelik ihlaller uluslararası kamuoyu tarafından sert bir şekilde eleştiriliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyunun ise yeniden eğitim kampları diye tanımladığı toplama kamplarında Birleşmiş Milletler verilerine göre en az bir milyon, kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelere göre ise en az sekiz milyon insan kendi rızası dışında dönüşümlü olarak zorla tutuluyor. Çin'in yayın organı Tanrıdağ Haber Ağı'nda on dört Mayıs çıkan haber, Çin'in keyfi suçlamalarla Doğu Türkistan halkına yönelik baskılarını arttırarak devam ettiğini doğruluyor. Habere göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Bölge Ağ Güvenliği Dairesi ve Xinjiang Bölge Kamu Güvenlik Dairesi tarafından son zamanlarda yoğunlaşan tutuklanmaların meşru gösterilmeye çalışıldığı gerekçelerinden on dört yasa dışı internet kullanımının tipik örnekleri başlıklı bir bildiri yayınlandı. İnternetle ilgili yasaları ihlal ettikleri ve düzenlemelere uymadığı için tutuklanan vakaların listelendiği haberde, tutuklanma vakalarından bazılarının hükümlülerin isimleri, etnik kökenleri gibi kişisel veriler verilmezken, yargılanma veya herhangi bir suçlama gerekçesi belirtilmediği dikkat çekiyor. Bildiride sosyal iletişim araçları kullanıcılarının her türlü ulusal nefreti kışkırtan ve ulusal birliği bozan içerikler paylaşmaması vurgulanırken, dini aşırıcılığı yaymak, etnik ayrımcılığı ve nefreti kışkırtmak gibi içeriklerin paylaşımı hapis cezasıyla sonuçlanabileceği ifade ediliyor.
Haberde Kızılsu bölgesinde yaşayan bir kişinin bu yıl on dört Ocak'ta ulusal birliği bozan paylaşımları nedeniyle tutuklandığı ve bazılarının da etnik ayrımcılığı kışkırtmak için e-posta kullandığı gerekçesiyle Ürümçi'de tutuklandığı ve buna ek her birine idari para cezası verildiği örneklendiriliyor. Çin, Doğu Türkistan'da kısmi iletişim araçlarının kullanımına izin veriyor gibi görünse de uluslararasında yaygın kullanılan YouTube, WhatsApp, Google, Facebook, Twitter ve Instagram gibi sosyal paylaşım siteleri yasak. Yurt içi ve yurt dışında kendi kontrolündeki uygulamalarında denetimini sıkı sıkıya yapıyor. Gözlemciler yurt dışındaki her bir Doğu Türkistanlı'nın memleketini aradığında ertesi günü Çin polisinin kapıya dayandığını, yıllardır internet üzerinden veya herhangi bir uygulama aracılığıyla iletişime geçildiğinde aynı durumun söz konusu olduğunu belirterek uluslararası toplumun Doğu Türkistan'da işlenen insanlığa karşı suçlar nedeniyle Çin'e yönelik eleştirilerini ve yaptırımlarını sıkılaştırdığını, ancak Çin'in çeşitli bahanelerle insanları keyfi tutuklayarak soykırım politikasına devam ettirdiğini kaydetti. Çin, Ramazan Bayramı'na özel toplantı düzenledi. China Reference News sitesinde yer alan habere göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Halk Hükümeti on üç Mayıs'ta bayramın ilk günü Pekin'de bir Ramazan Bayramı basın toplantısı düzenlediği öğrenildi. Toplantıya Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang İslam Enstitüsü Müdürü ve İslam Cemiyeti Başkanı Abdurrakip Tömürniyaz'ın yanı sıra çok sayıda Çin Komünist Parti üyesi dini şahsiyetle beraber Çin'deki İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye yirmiden fazla ülke temsilcisi olup yüzü aşkın kişi katıldı. Toplantıda Çin Komünist Partisi'nin etkisi ve baskısı altında olan Doğu Türkistan'daki Xinjiang İslam Enstitüsü Başkanı Abdurrakip Tömürniyaz başta olmak üzere enstitü mensupları ve Çin Komünist Parti üyesi dini şahsiyetler, Ürümçi'deki Nogay Camii İmamı Muhterem Şerif, Heytgah Camii İmamı Mehmet Cuma ve Ürümçi'deki Nenziko Camii İmamı Beyşingfu Doğu Türkistan'daki mevcut durum hakkında zoraki ifadeler verdi. Ayrıca Kaşgar'daki Heytgah Camii önü ve Ürümçi'deki Hantengre Camii önünde önceden düzenlenen samah gösterileri ve Ramazan Bayramı kutlamaları canlı olarak gösterildi. Toplantıda Çin Komünist Parti üyesi Abdurrakip Tömürniyaz, Doğu Türkistan'daki toplumun normal dini faaliyetlerini istedikleri gibi yapabildikleri ve hiçbir kısıtlamanın söz konusu olmadığı, dini özgürlüklerin yasalarla korunduğunu, ancak A B D ve Batı ülkelerinin uydurma raporlarıyla Çin'de insan hakları ihlalleri olduğu konusunu siyasi çıkarlar için kullandığını vurguladı ve Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı suçlarını inkar ederek uluslararası toplumun tüm suçlarını reddetti.
Heytgah Camii İmamı Çin Komünist Parti üyesi Mehmet Cuma konuşmasında uluslararası raporlarda belirtilen çok sayıda din adamlarının tutuklandığı yönündeki suçlamaları doğrularken onların hiçbirinin din adamı olmadığını ve İslam adına ayrılıkçı ve terör eylemlerinde bulunduklarını iddia ederek soykırımı meşru göstermeye çalıştı. Çin hükümeti son zamanlarda İslam'ın Çinleştirilmesi adı altında din karşıtı politikalarının şiddetini artırırken uluslararası toplumun gözünü boyamak için bu tür propaganda toplantılarını da yoğunlaştırıyor. Geçtiğimiz hafta Uygur İnsan Hakları Kuruluşu tarafından yayınlanan son raporda Çin'in iki bin on dört yılından bu yana Doğu Türkistan'da sekiz yüz elli imam, yüz yirmi iki molla, yirmi muazzin, otuz üç din talebesi ve öne çıkan dini şahsiyetler olmak üzere bin kırk altı din adamını tutukladığı ve beş ile yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldığı yer alıyor. Apple kullanıcı bilgilerini Çin'e veriyor. A B D merkezli teknoloji şirketi Apple'in büyük tepki toplayan bir karara imza attığı öğrenildi. Amerika'nın Kaliforniya merkezli teknoloji şirketi Apple'in Çin hükümetiyle arasını iyi tutmak adına bazı tartışmalı kararlar aldığı ortaya çıktı. New York Times'ta yer alan habere göre Apple'in bazı Çin vatandaşı kullanıcılarının verilerini Çin hükümetiyle paylaştığı ve Çin hükümetini rahatsız eden binlerce uygulamayı uygulama mağazasından kaldırdığı belirtildi. Haberde Apple'ın C E O'su Tim Cook'un Apple'e çok güvendiğine ve şirketin üretim sürecini büyük ölçüde Çin'e taşıdığı hatırlatırken Çin, Hong Kong ve Tayvan'la birlikte Apple'in en büyük üçüncü pazarı. Bu pazar sayesinde Apple dünyanın en değerli şirketlerinden biri oluyor değerlendirmesini yaptı. Çok sert güvenlik yasaklarıyla bilinen ülkede Apple'in Çin devleti tarafından hazırlanan bir yazılım kullanarak Çin vatandaşlarının kişisel verilerini saklamayı kabul ettiği belirtildi. New York Times'ın haberinde Apple'in gizli iç yazışmaları ve geçmişte Apple'de çalışan ya da halen Apple bünyesinde çalışmalarını sürdüren kişilerle görüşüldüğü aktarılırken Çin hükümeti çalışanların bilgisayarlarını takip edebiliyor, Apple şifreleme teknolojisini Çin'de kullanmıyor ifadesine yer veriliyor. Apple'in uygulama alanı App Store'u iki bin dokuz iki bin on altı yılları arasında yöneten Philip Schumacher, New York Times'a verdiği demeçte Çin'deki Apple'in avukatları bizim ekibimize bir liste verdi. Bu listede ülkede kullanılan uygulamalarda gözükmesi istenmeyen konular vardı şeklinde ifadeleri kaydediliyor. Apple tarafındansa konu üzerine resmi bir açıklama henüz gelmedi. Uygur Türklerine alkol içme eğitimleri veriliyor.
Doğu Türkistan'da yapılan insanlık dışı soykırım suçlarını tümden inkar eden Çin, uluslararası raporlar, güçlü deliller ve kamp tanıklarının ifadelerine rağmen zulmü örtbas etmek için uluslararası topluma yönelik propagandasını arttırıyor. Kamp tanığı Zümret Davut Hanım'ın Çin kaynaklı sosyal medyadan paylaştığı video görüntülerinde Doğu Türkistan'daki malum bir bölgede uzun ve tek sıra halinde alet edevatlarını omuzlarında taşıyan yüzlerce Uygur Türk'ünün kurak bir arazide çalışmaya getirildiğini gösteriyor. Başka bir videoda belirli bir Uygur ailesinden yaşlı bir kadının amatör kamera karşısında başındaki örtüyü sorun yaşama korkusuyla alelacele çıkardığı kaydediliyor. Ayrıca Doğu Türkistan'ın Sanji şehrinde çekildiği tahmin edilen alkol içme eğitim merkezi yazan bir tesisin gösterildiği video, Çin'in son zamanlardaki dini özgürlük propagandalarının tam tersine Uygur Müslümanlarını dini ve milli değerlerinden koparmaya yönelik mankurtlaştırma politikasının sürdüğünü doğruluyor. Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikaları yüzünden Doğu Türkistan halkı dininden ve milli kimliğinden vazgeçmeye zorlanıyor. Öte yandan halk arasında haşar adı verilen yorucu ve zorunlu çalıştırmayla fiziki olarak işkence uygulanırken gece gündüz bitmek bilmeyen siyasi propagandalarla beyin yıkama eğitimlerine tabi tutuluyor. Uygur kızları Çinlilerle zorla evlendiriliyor. Son yıllarda Doğu Türkistan'da Uygur kızlarının ve kadınlarının Çinlilerle evlenmeye zorlandığına dair bilgiler Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde çokça gündeme gelmesi, Çin'in zorla evlendirme politikasının halen devam ettiğini gösteriyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan bir videoda Doğu Türkistan'ın belirli bir köyünde Uygur Türk'ü aileye gelen Çinlilerin kızını istediği ve hükümetin baskısı ve etkisi altındaki Müslüman ailenin Çinli misafirlere şarap ikram etmeye mecbur bırakıldığı gösteriliyor. Daha önce de Çin kıyafetleri giyen ve Çin geleneklerine göre merasimle Uygur kızlarının Çinlilere verildiğini kaydeden videolar defalarca gündeme gelmişti. Çin rejimi asimilasyon politikalarının bir parçası olarak akrabaları hapsedildiği için ailesiz, dayanağı kalmamış bazı Uygur kızları ve kadınları çeşitli tehditler altında Çinlilerle evlenmeye zorlarken insanları bulabiliyorsa kendisi iş bulup çalışmaya veya hükümetin belirlediği alanlarda ucuz iş gücü olarak köle gibi çalışmaya zorluyor. Ünlü komedyen Türkiye ziyareti nedeniyle hapse atıldı. Uygur Haber Ajansı'nın on beş Mayıs tarihli haberine göre tanınmış genç komedyen Hemrah Kayyum'un dokuz yıl hapis cezasına çarptırıldığı öğrenildi. A B D'deki yakınlarından Alimcan tarafından da doğrulanan haberde Çin hükümetinin Hemrah Kayyum'u iki bin on dört yılında Türkiye'ye yaptığı iş ziyareti sebebiyle bölücülük ve dini aşırıcılığı kışkırtmak bahanesiyle içeri aldığı ileri sürülüyor.
Son dönemlerde yerel televizyon programlarında sahne alan ve bin dokuz yüz seksen beş yılında Gulca Ciliyüzü kasabasında doğan genç komedyen Kayyum, halk arasında usta komedyen ve Hayat Nesrettin Hoca olarak tanınan Hisam Kurban'la olan akrabalığı nedeniyle ikinci Hisam olarak da biliniyordu. Hemra Kayyum gibi tanınmış çok sayıda komedyen ve sanatçının içeride olduğu biliniyor. Çin iki bin on dörtten itibaren Uygur Türklerine milletçe yok etme çabalarını sistematik hale getirdiğinden beri Uygur kültür medeniyetinin temsilcilerini gözaltına alıyor. Çinli gibi olması için bastırıyor veya sindiriyor. Çin'in sahte propagandası ayyuka çıktı. Arap medyasında çıkan haberlere göre Çin tarafından uluslararası alanda soykırımı örtbas etmek ve kendisini savunmak için yayımladığı Ramazan bayramına özel görüntülerin önceden uydurulmuş kurmaca olduğu ortaya çıktı. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta olmak üzere Kazak, Kırgız, Tatar ve Özbek Müslümanlarının dininden vazgeçirmeye çalışılması ve cami yıkımı da dahil din karşıtı politikası had safhaya ulaştığı ve uluslararası toplumdan şiddetle tepki aldığı bir dönemde bu yıl Ramazan ayı boyunca Uygurların dini ibadetlerini ve faaliyetlerini kaydederek güçlü bir propaganda için uluslararası toplumu kandırmaya yönelik bir çalışma başlattı. Özellikle Ramazan bayramı gününde Doğu Türkistan'daki Müslümanların dini bayramları özgürce kutlayabildikleri ve mutlu bir hayat yaşadıkları gösterilen Kaşgar Hitgah Cami önünde yaptığı samah gösterisinin görüntülerini paylaştı. Ancak bu sahnelerdeki anormallikler uluslararası toplumun dikkatinden kaçmadı. Bilgilere göre Çinli yetkililerin Uygurları bayramdan bir gün önce Heytgah Cami önünde toplayarak onları sama oynamaları için eğittiklerini gösteriyor. Tedirgin davranışlarından ve yüz ifadelerinden bunun zorunlu bir etkinlik olduğu anlaşılıyor. İnsanları kuşatan çevredeki sivil giyimli polis ve istihbarat elemanı kadrolarda dikkat çekiyor. Simon Lebleter adlı bir muhabir bayramdan bir gün önce meydana gelen insanları gördüğünü ve birkaç Uygur'a nereye gittiklerini sorduğunda neler olup bittiğini bilmediklerini ve yetkililerin Arife günü meydana toplanmalarını emrettiğini söylediğini ifade ediyor. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Halk Hükümeti on üç Mayıs'ta Pekin'de bir Ramazan bayramına özel basın toplantısı düzenleyerek Çin'deki İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye yirmiden fazla ülke büyükelçisi ve Doğu Türkistan'dan yüzü aşkın Çin Komünist Parti üyesi dini figüranların katılımıyla bir propaganda toplantısı yapmıştı. Gazetecilerin izlenimi Çin propagandasını çürüttü. Doğu Türkistan'da binlerce camiyi yıkan ve Müslüman Uygur Türklerine dininden vazgeçirmeye çalışan Çin, sahte propaganda yoluyla uluslararası toplumu aldatmaya çalışıyor. Ancak Reuters muhabirleri gerçeklerin Çin propagandasıyla tamamen çeliştiğini ortaya koydu.
Son yıllarda bağımsız araştırmacılar, insan hakları grupları ve Doğu Türkistan diasporası Çin'in binlerce camiyi yıkıp yok ettiğine ve uluslararası toplum tarafından şiddetle kınanmasına neden olan güvenilir kaynakların olduğunu öne sürüyor. Çinli yetkililer ise hiçbir dini etnisitenin yok edilmediğini veya dini özgürlüklerin yasaklanmadığını iddia ederek toplumdan gelen tüm suçlamaları reddediyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'daki camilerin yıkıldığını, bazılarının modernize edildiğini ve genişletildiğini, Müslümanların evlerde ve camilerde açıkça ibadet edebildiklerini savundu. Reuters muhabirleri Ramazan ayı boyunca on iki gün Doğu Türkistan'ın dört bir tarafında bir takım ziyaretler yaparak yirmi dörtten fazla camiyi gezdi ve bir dizi röportajlar yapabilen muhabirler, Çin propagandasının tam tersine Doğu Türkistan'daki mevcut durum arasında çok uçuk bir fark olduğunu ve Çin propagandasında iddia edilen Doğu Türkistan'daki cami sayısının yirmi binden fazla olduğu ifadesinin bir aldatmaca olduğunu ortaya çıkarıyor. Sivil polisler tarafından takip edildiğini söyleyen gazeteciler, ayrıca yıkımdan sağ kalan camilerin çoğu giren çıkanları kayıt altına alma zorunluluğu olduğu, camiye yabancıların ve on sekiz yaşın altındakilerin girmesine izin verilmediğini teyit etti. Gazeteciler altı yıl önce Doğu Türkistan'a yerleşen Çinli bir kadınla röportaj yaptığı sırada Çinli kadın genellikle camide namaz kılan kimsenin olmadığını belirterek artık burada Müslümanlar yok, Xinjiang çok daha iyi yer diye sözlerine ekledi. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl yayınlanan bir raporda Doğu Türkistan'daki on altı binden fazla caminin son üç yılda kısmen veya tamamen yıkıldığı ortaya konuluyor. Doğu Türkistan'daki Çin kültür merkezleri çoğalmaya başladı. Çin medyasında çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist yönetimi sözde ulusal kültürü her yerde oluşturma planı kapsamında bazı şehir ve nahiyelerde Çin kültür merkezleri inşa etmeye başladığı öğrenildi. Bilgilere göre Çin işgal hükümeti Kaşgar'a bağlı Karışehir nahiyesinde bir kadim yoldaki rivayet temalı Çin Kültür Parkı inşa etmek için proje hazırladığı ve altı yüz milyon yuan kaynak ayırdığı ifade ediliyor. Proje yöneticisine göre bahse konu kültür merkezi geleneksel Çin kültürünü tanıtmak için kurgulanmış eski Çin imaretleri, müzeler ve diğer birçok Çin propaganda alanlarıyla donatılacak. Ayrıca Doğu Türkistan'daki Xinjiang Kültür ve Turizm Dairesi Sekreteri Ho Han-min doğrudan katılımıyla on sekiz Mart'ta tabelası asılmasıyla açılan Turfan bölgesine bağlı Üçturpan ilçesi İmam Pazarı yakınında kurulacak Çin Kültür Sanat Merkezi, Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla zenginleştirme projesinin bir başka tezahürü olarak tanıtıldı. Bilgilere göre kültür merkezinde Çin kültürüyle ilgili görsel sanat, müzik, tiyatro, çay kültürü ve çeşitli el sanatları sergisi gibi bir dizi Çin kültürel etkinlik alanları yer alacak.
Gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin yirmi yıldır Uygur kültür medeniyetini yok etmeye, eski Uygur mahalleleri, Uygur Türk İslam medeniyetini yansıtan tarihi yapılar, binaları ve camileri yıkmaya yönelik imha politikası izlediğini vurgularken, Uygur kültürünü temsil eden, canlandıran, korumaya çalışan şahsiyetlere, akademisyenlere, topluma yön veren din adamlarını, sanatçılar, zanaatkarlar, seçkin ve aydın insanları uzun süreli hapis cezasıyla içeride tuttuğunu, açılan boşluğu ise Çin kültür propagandasıyla halkın bilincini zorla telkin etmeye çalıştığını kaydetti. Ve Çin'in bu kültürel atılımı sonucunda Uygur kültürünün bozulma ve yok olma riskiyle karşılaşacağını, dünya toplumunun Uygur kültürünü korumak adına harekete geçmeleri gerektiğini söyledi. Hoten Tarihi ve Kültürel Müzesi'ne Çin'in on büyük sergisi ödülü verildi. Çin basınında on sekiz Mayıs çıkan habere göre Doğu Türkistan'ın Hoten şehrinde bulunan Tarihi ve Kültür Sanat Müzesi, içinde sergilenen Çin'in tarihi eserleri on sekizinci Çin'in on büyük sergisi olarak ödüllendirildi. Hoten Müzesi'nde sergilenen kültürel eserler, heybetli Tanrı Dağı eteğinde akis eden ruh, Milletler İttifakı dansı, Hoten diyarında ipek böceği yetiştiriciliğinin gelişimi, Cunhua ailesinde Hoten'de var temaları ele alınarak bin üç yüzden fazla tarihi eser, üç yüzden fazla fotoğraf, otuz iki eski harita, on sekiz belgesel filmi ve dört kısa film sergileniyor. Çinli yetkililere göre sergi on sekiz Mayıs iki bin yirmiden günümüze kadar yüz kırk bin ziyaretçiyle Cunhua medeniyetinde Hoten tarihi ve Hoten kültürünün tam teşekküllü bir sergisi olarak tanımlanıyor. Çin Merkezi Televizyon İstasyonu'na bağlı Hoten Vilayetli Radyo ve Televizyon Kurumu Başkanı Jing Huaje konuyla ilgili yaptığı açıklamada serginin amacı sözde Hoten'in hikayelerini anlatmak, yerel kültürü vurgulamak, Hoten'in tarihine, insanların yaşamlarını, çok kültürlülüğü ve merkezi hükümetin bölgedeki kültürel varlıkları koruma çabalarını hissettirmek olduğundan bahsediyor. Gözlemciler Çin hükümetinin çoktan beri Doğu Türkistan genelinde eskiden Çinlilerin de yaşadığını empoze etmek için farklı müzeler ve öne çıkan turizm bölgelerinde Xinjiang Çin'in ayrılmaz bir parçası ve Çin ulusu bir aile fikriyle Çin kültür propaganda merkezleri oluşturduğunu vurgularken bu tür propaganda faaliyetlerini ödüllendirmekle tabandaki yöneticileri teşvik etmek için özel çabalar harcadığını kaydetti. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.